Altıncı sorudayız. Şahin'in elinde biri on santimetrelik, diğeri yedi birimlik iki farklı cetvel bulunmaktadır. Şahin bu iki cetvelin sol uçlarını aynı hizaya getirdiği zaman, yani burada ilk şekilde dokuz ve dokuz rakamıyla sarı cetveldeki dört rakamı aynı hizaya denk geliyormuş. Aynısını yeşil cetvel alttakinde de yeşil cetveldeki iki rakamıyla sarı cetveldeki biri hizaya getirdiği zaman burada da x, x birimlik bir açıkta mesafe kalıyormuş. Bu x'i soruyor bize. Şimdi öncelikle üst taraftan karşılaştırmak istersem burada şu hiza yeri dokuza dört birbirine denk geliyordu. Buradaki dokuz santimetre, alt tarafta dört birime eşit olduğunu biliyoruz. dokuz santimetre dört birime eşit. Şimdi aşağı geldiğim zaman burada karşılaştıracağım yer iki ve birin hizası itibariyle buraya baktığım zaman sekiz santimetre mevcut. Alt tarafta da sayarsak altı birimlik bir uzunluk mevcut. X dediğimiz yerde o zaman altı birim eksi sekiz santimetreye eşit olmuş oluyor. Şimdi bize uzunluğu birim cinsinden sorduğu için x değerini, şurası altı birimden sekiz santimetre ne farkı? Şimdi santimetreyi, yani şu sekiz santimetreyi yukarıda bulduğumuz eşitliği kullanarak buradan birime çevirelim. Şimdi bir santimetre dört bölü dokuz birime eşit olmuş oluyor. O zaman sekiz santimetre sekiz ile çarparsam otuz iki bölü dokuz birime eşit olmuş oluyor. O zaman buraya getirip yazarsak otuz iki bölü dokuzdan altıdan otuz iki bölü dokuzu çıkarırsak dokuz kere altı elli dört, otuz ikiyi çıkarırsak yirmi iki. O zaman yirmi iki bölü dokuz birime eşit olmuş oluyor x uzunluğu. Şimdi yedinci sorudayız. beş kilogram incirden bir kilogram kuru incir elde edilebiliyormuş. Toplanan yedi yüz yirmi kilogram incirin bir kısmı ayrılmış, geri kalanı kurutulmuş. Son durumda yaş ve kuru incirin toplam ağırlığı iki yüz seksen kilogram olduğuna göre kurutulmayan yaş incirin kilogram cinsinden ağırlığı ne kadardır diye soruyor. Şimdi kuru beş kilogramdan bir kilogram elde ettiğim için kurutmak için diyelim ki beş x ayırdık. Geri kalan da yedi yüz yirmi eksi beş x. Burası kurutulmayan. Bizden istenen de bu. Şimdi kurutulan kısımda ne oldu? X kilogram kuru incire döndü. O zaman bu iki yüz seksen dediğimiz şey yedi yüz yirmi eksi beş x de x'in toplamına eşit olmuş oluyor. Yani yedi yüz yirmi eksi beş x artı x iki yüz seksen. yedi yüz yirmi eksi dört x eşittir iki yüz seksen. Şimdi yedi yüz yirmi iki yüz seksen çıkartırsak, iki yüz çıkarırsak beş yüz yirmi, seksen daha çıkardığımız zaman dört yüz kırk yapmış oluyor. Demek ki o zaman x değerimiz yüz on kilogrammış. Şimdi bizden hangisini istiyordu? Kurutulmayan yaş incirin diyor. Yani yedi yüz yirmi eksi beş x. Yani yedi yüz yirmiden beş yüz elliyi çıkaracağız. O zaman buradan da yüz yetmiş yapıyor. Bunun rakamları toplamı. Yani bir yedi sekiz sıfırın rakamları toplamı da sekiz yapacak. Cevabımız A olacak. Şimdi sekizinci soruya bakacak olursak, iki farklı tür çiçek yetiştirilen bir serada toplam dört yüz adet çiçek fidesi ekilmiştir. İki tür yetiştiriliyormuş. Bu çiçek türlerinden biri yüz onda bir, diğeri beşte bir oranında hastalanmış ve geriye üç yüz otuz dört sağlam çiçek kalmış. O zaman iki türümüz var. Şöyle yapalım. Birinci tür ve ikinci tür. Şimdi onda, mesela birinci türün onda biri hastalandığı için şimdi on x varken diyelim, o zaman sağlam sorulduğuna göre dokuz x sağlam kalıyor. dokuz x sağlam. Burada x hastalanmış diyelim. İkincisine de beş y diyelim. beşte birini alabileceğimiz için. O zaman dört y de burada sağlam kalmış olmuş oluyor. Aslında x artı y de hastalanan kısım diyebiliriz. Ekilen fidelerden sayıca fazla olan türden kaç adet çiçek hastalanmıştır diye soruyor. Şimdi burada dört yüz önce yazalım. on x artı beş y dört yüz. Birinci eşitliklerimizden biri bu. İki bilinmeyenli denklem çözmek istiyorum. O zaman bir tane daha denklemim var. Şu üç yüz otuz dördü yazalım. Ya da geriye kalanı yazalım bu hastalık kısmını. iki tane x burada hasta, burada y hastaydı. O zaman x artı y de şu dört yüzden üç yüz otuz dördün kalanı. Yani altmış altı kalmış oluyor. altmış altıda hastalanan çiçek sayısı. Yukarıdakini de biraz beşe bölersek oradan da iki x artı y de seksen yapmış oluyor. O zaman e, buradan x dediğim şey on dört.
O zaman y de elli iki yapıyor. Buradaki x fazlalıktan dolayı on dört demiştim. Yukarıda yazarsam altmış altıdan da on dört çıkardığım zaman elli. Şimdi fidelerden sayıca fazla olan türden kaç adet çiçek hastalanmıştır diyor. Bakın hastalanan çiçeği değil de fazla olanı soruyor. Zaten fazla olan da burada yüz kırk, diğer tarafta elli iki çarpı beş y'den daha fazla olan aslında ikinci tür. Yani y'nin hastalanan kısmı daha fazla. Yani y taneydi zaten hastalanan. O zaman elli iki adet çiçek hastalanmıştır diyebiliriz say-, sayıca fazla olandan. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Şöyle biraz küçültelim. Bir sınav salonunda rakamların yukarıdaki gibi eşit uzunluktaki çubuklarla gösterildiği ve dakikayı gösteren rakamlardan birindeki bazı çubukların, yani şu dakika kısımları şu burada, bazıları hiç yanmıyor, bazıları ise sürekli yanıyormuş. Bu sınav salonunda deneme sınavına giren Ozan hatalı olan dijital saate baktığında saati şekil birdeki gibi, dört dakika sonra tekrar baktığında şekil ikideki gibi, iki dakika sonra tekrar baktığında aşağıdaki gibi gözü görüyormuş. Bakın burada onlu bir ifadeden başlıyor. dörde geçtiği zaman böyle bir ifade oluyor. Şimdi burada dikkat ettiğim zaman acaba doğru yananlar var mı? Ya da bazıları hiç yanmıyor diyordu. Öncelikle onları bir tespit etmeye çalışalım. Biraz şöyle yaklaşalım. Şimdi burada şöyle yukarıda rakamların gösterimlerini görelim. Şöyle baktığımız zaman burası, şu orta kısım, dikkat ediyorsanız değişiklikler olmuş. Demek ki burası doğru çalışıyor. Yani doğru çalışanları bulmaya çalışalım önce. Bakın sol tarafta da burada dikkat ediyorsanız hareket şu olmuş. Bakın burası da demek ki burası da doğru çalışan bir yer. Diğerlerine baktığımız zaman burası da sönüp yanmış. O zaman burası da doğru çalışıyor. Hani şu bu kırmızıyla gösterdiğim ledler doğru çalışan kısımlar diyebiliriz. Şimdi sürekli yanan kısımları şu an tespit etmemiz edemiyorum. Bakacağız şimdi. Şimdi doğru çalıştığına göre on iki, şu üçünün doğru çalıştığını biliyorum. on iki, on dört olabilir ama dört dakika eklersem olmaz. on sekiz yapardı. Bakın burada ikiye geçmiş artık. O zaman dördün yanında beş olmaz. dört dakika eklersem. Bakın altı. Yani şu bu üçünün doğru olduğu bir şey arıyorum. sekiz ve dokuz. Yani yedi değil.
Şimdi on iki on altı. Şuraya yazalım. İlkinde on iki on altı olsa. O zaman bu saat on iki yirmiye gelecek dört dakika sonra. on iki yirmi olursa yirminin işareti bu. iki dakika sonra da on iki yirmi ikiye gelecek. Onu da şuraya yazayım. Şunu kaydıralım biraz. Bu doğru mu diye bakıyoruz. on iki yirmi ikiye denk gelecek. Şimdi on altıdan sıfıra denk gelecek. Burada baktığımız zaman evet, burası doğru çalıştığı için şu yeşil alalım, yeşil rengimizi alalım. Hep doğru yanan ya da hiç yanmayan kısım varsa onlara bakmak istiyoruz. Bakın sıfır, sekiz ve dokuz da üst taraf. Üçü de olması lazım normalde. Demek ki bu yeşil yanan kısım burası yanmıyor. Yanmıyor. Şimdi bu on iki yirmiye geldi diyelim. on iki on altı denemiştik. on iki yirmi oldu. Bir süre sonra on iki yirmi iki oldu. yirmi ikide de şöyle baktığımız zaman normalde şu ikinin sol tarafı yanması gerekiyor. Burada da hiç göstermediğine göre demek ki orası da yanmıyor. Yani şurası da, burası da hiç yanmıyormuş. Diğerlerinde normalde altıda yanması gerekiyordu mantıken. Burası da hiç yanmıyor. Ve sıfır ve ikiden de herhangi bir başka bir sonuç çıkarmadım. Evet. Başka bir seçenek olabilir mi? on iki on sekize bakalım. Şimdi bu ifade aslında doğru. Buna göre çözebiliriz ama diğer durumları da inceleyelim. Mesela on iki on sekiz. Eklediğimiz zaman on iki yirmi yaptı. Şimdi on sekizden aldık. on iki yirmiye eşitli getirdik. on iki yirmiye göre sekizdi burası. sekizde bunun hepsinin yanması gerekiyordu. Evet, ikisi boş kaldı. Diğer tarafa geldiğim zaman ortası yanmaması gerekiyordu. Orta taraf düzgün çalışıyordu. Şu ikisi de yani bir tek ortası, yani bu on iki, on iki on sekizden on iki yirmide, pardon yirmi iki olacaktı, yanlış söyledim. on iki yirmi ikiye gelecek dört dakika sonra. ikide baktığımız zaman e, burası doğru yanıyor demiştik. O zaman bunun olması mümkün değil. Yani ikinin sağ alt köşesinin doğru yanması gerekiyordu. Burası o zaman bu durum geçerli değil. Yani bunu iptal ettik. Şimdi on iki on sekizden on iki on dokuzdan bakalım. on iki on dokuzdan dört dakika eklersek on iki yirmi üç yapıyor. yirmi üçe bakalım. üçte burası üçte şurası doğru yanacak demiştik. Yani neresi, pardon, göstermediğim için özür dilerim. Burayı, burası doğru yanacak demiştik ama burada bakın e, üçte yanmaması gerekiyordu. O zaman bu da Hatalı bir göstereyim. Yani hatalı bir saat olacak. O zaman bizim saatimiz de aslında yani ilk durumdaki gibi onu, Ozan'ın saati bu şekildeymiş. Şimdi Ozan sınav saatini on iki kırk beşte bitirdiğine göre sınav bitiminde bu saat aşağıdakilerden hangisi gözükür diyor. on iki yirmide sıkıntı yok. kırk beşin yani beş rakamına bakacağız. beş rakamında yani üstteki gelelim şu beş rakamını kontrol edelim. Doğru yananları biliyorduk. Doğru yananlar buralar, şu köşeler doğru yanıyordu. Üst taraf yanmıyordu. Yani şunun yanmaması lazım. Bir dakika onu yeşile gösterelim. Burası yanmaması lazım. Burası normalde de zaten yanmıyordu. Ve burada da aşağı bakarsak şimdi üst tarafının yanmaması gerekiyor. Bu gitti. A şıkkı gitti. C şıkkı gitti. Ve D şıkkı gitti. Şimdi doğru yanıyordu normalde. Bizim beş kısımları şu üç satırın doğru yanması gerekiyor. Evet, bakın burada üç satırın doğru yanması gerekiyordu. O zaman bu da E şıkkı da gitti. O zaman B şıkkı cevabımız olacaktır. onuncu soruya bakacak olursak, şimdi yukarıdaki tabloda balıkçıdan alınan balıkların ağırlıklarıyla temizlendikten sonra yenilebilir ağırlıkları verilmiştir. Buna göre en az fire oranına sahip balık hangisidir diye sormuş. Şimdi üç bin altı yüzden bin yüz altmış, iki bin yüz altmış çıkardığım zaman fire olan kısmına bakarsak bin dört yüz kırk grama denk geliyor. dört binden iki bin altı yüzü çıkarsak bin dört yüz gram. iki bin dört yüz gramdan bin üç yüz yirmiyi çıkarırsak burada bin seksen gram. Şimdi üç bin dört yüzden burada bin yedi yüz gramlık bir fire var çıkardığımız zaman. Burada daha fazla iki bin altı yüz kırk gram bir fire var. Şimdi şuraya baktığımız zaman burası yüzde elli aslında. Kalkanda yüzde elli bir oran var. Bu alttaki oran iki bin dört yüz olsaydı zaten yüzde elli olacaktı. Burası yüzde elliden fazla. O yüzden yani dülger yüzde elliden daha fazla. Zaten burası da diğerleri yüzde elliden daha az olduğu için kalkanı da dedik. Şimdi burada mezgit üç bin altı yüzde bin dört yüz kırk iken alttaki alabalıkta dört bin gramda bin dört yüz gram daha az bir oran var. Yani mezgitteki fire oranı daha yüksek. Şimdi iki bin dört yüzde bin seksen ise dört binde bin dört yüz oran var. Burada bir hesap yapalım. Yani alabalıkta daha az fire var aslında. Zaten orana bakarsak bir iki bin dört yüzdeyken bin seksen. Yani burada dört bin sekiz yüz olsa bu iki bin küsur yapacak. Ama oranı bir daha hesaplayalım. Yani bin dört yüzü dört bölü dört bine baktığım zaman fire oranımız dört, ikiye de böldük yedi bölü yirmi. Yani burada yüzde otuz beş gibi bir oran var. Palamut da hesaplayalım. bin seksen bölü iki bin dört yüz sıfır attım. dörde bölersek yirmi yedi, dörde bölersek altmış. O zaman üçe de bölünüyor. dokuz bölü yirmi, yani yüzde kırk beşmiş. Yani mezikten bile daha şeymiş. O zaman en az fire oranı alabalıktır diyebiliriz.